Evet, gel bakalım. Geldik, Fas'tayız.
Korkuyorum.
Uçağımız indi. Şimdi havalimanına doğru gidiyoruz. Pek itibardan kaçmadıkları bir havalimanı olmuş galiba. Evet, Fas'a geldik. Pasaport kontrolü de bekliyoruz. Bakalım. Fas'ta havalimanındayız. Şu ortada gördüğünüz alfabe Amazigh, yanlış bilmiyorsam. Şimdi Cihad'a da atarım, arkadaşıma da atarım. Is that gonna work? Hey. Evet, bu riyadımızın kapısı. Şimdi yolumuzu bulabilirsek çıkacağız. Tamam.
Geceydi ya, o yüzden normal.
Evet, bir şey diyeceğim. Labirent gerçekten buralar. Arkadaşlar burası Kemeraltı'nın birazcık daha kirlisi. Burası buranın ünlü Cafe de France'ı. Dur şu gazetelere bakalım. Fransız gazeteleri falan da çok var. Bak Macron'un gözlerini görüyoruz burada. Bu arada gerçekten ben burada asla yabancılık hissetmiyorum. Burası gerçekten az önce çıktığımız o sokaklar en azından. Kemeraltı'nın birazcık daha kirli ve <laughs> belki birazcık daha az Arapça konuşulan hali. Fas geçen de böyle havalimanında da şey yaptığım gibi berber topluluklarının yaşadığı bir yer. Şu sağ tarafa doğru gidelim de. Böyle çok Kuzey Afrika'nın yöresel şeylerini yaşatıyorlar hala, işte alfabesi olsun, bazı el işleri falan olsun. Ya bizim sahip çıktığımızdan çok daha fazla sahip çıkıyor diyebilirim. Baya şunların hepsi yılan mı ya?
Galiba abinin elinde yılan var çünkü bir tane.
Ha, havan var ya, bak havan abi. Havan Batı'da, Avrupa'da yok. Vallahi çok aradık.
Ne şimdi?
Ha? Ya.
Saray bu değil, değil mi?
Yok yok, bu minare işte.
İnanılmaz bir egzoz kokusu yalnız var ya, sıfır filtreleme.
Belki Türkiye'den direkt buraya gelsek çok şey olmazdı ama Almanya'dan gelince
Evet, Almanya'dan gelince çok kendimi bazen şey hissediyorum. Ay nerede bisiklet yolu var yalnız? <laughs> Şaka maka burada da şey terörü.
yeşil yandı.
Ya evet, yeşil yandı da hızlı hızlı. Burada da motor terörü var hani. Bir de Milan'da vardı işte. Aynı problemleri var şehirlerin işte. <laughs> Görüyorsun. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bu tarafta Cama El Fina Meydanı kalıyor. Bizim Riyad'ımız, kaldığımız Riyad da oradan birazcık uzakta. Bayağı merkezi bir yere şey yapmışız. Bayağı kralın her yer, şu an kral Muhammed 6. Muhammed. Babası 99'da ölmüş işte. Tahta geçmiş. Yine de böyle monarşi, yani şey, anayasal monarşi. Dün işte şeyimiz, sürücümüz, taksi sürücümüz, şoförümüz otele Riyad'a getirirken her şehirde sarayı falan olduğunu söyledi. Bakalım bugün belki o sarayın önünden bir daha geçersek gözaltına alınmak uğruna bir çekmek istiyorum. Buraya turistlerin falan şey getirmesi yasak. Hatta halkın da drone alması yasak.
Düz mü gideceğiz, karşıya mı gideceğiz?
Karşıya geçebiliriz ama şu an kimsenin taktığı yok yeşil ışığı. Düz gidelim o zaman, gel.
Özür dilerim.
Evet, kimsenin umurunda değil gerçekten. İşte o drone'la şey çekilmesin diye tahmin ediyorum. Hani kralın sarayı yukarıdan gözlenmesin diye çekildiğini varsayıyorum. Buranın işte yapımı Prens Mulay Abdeslam kaç oluyor? 17. işte Prens Mulay Abdeslam yapmış. Bu şeyin rehabilitasyonu, bahçenin rehabilitasyonu Arap Endülüs ve bir şey Villa Marrakeş olarak işte o mimari yapmışlar herhalde. Evet. Gerisini çeviremedim. Çok Fransızca. Cyberspace'i gerçekten merak ediyorum. Baya güzel yemyeşil bir park yapmışlar yani. Az önce. Duvarda Mutlu Yıllar Happy Birthday yazısı gördü. Dedi. Ne dedin? Söyle.
<laughs> Bir tane doğum günümde bile duvara happy birthday yazmış.
Ulan seni doğum gününde Viyana'ya götürdüm lan. Gülme!
Hadi gel.
Şu görmüş olduğunuz boş ağaç kraterleri gerçekten bence Doğu Batı arasındaki bu farkı güzel anlatan bir şey diye düşünüyorum. Çünkü
Anlamadım.
hani güzel bir şey yapılmaya çalışılmış ama sürdürülememiş. İçi boş ve o güzel bir şey artık çöp olmuş. Hani çöp kutusu olmuş. Bu benim için gerçekten medeniyet separatörü olabilir yani. Şunu ya bak işte mesela. Atma abi. Biraz ileride çöp kutusu var ya. Çok böyle burada da bir apartheid var gibi ya. Yani beyaz şeylerin, Fransızların alışveriş yaptığı yerler, Marrakeşlilerin alışveriş yaptığı yerler farklı gibi hissettiriyor. Marrakeşlilerin alışveriş yaptığı yerde zaten şarap bardağı satmazlar. Bu fiyatları sanki pahalı bir Türkiye gibi düşünmek mümkün ya. Bak kebapçı falan da var. Bildiğin Adana yapıyor herif. Evet, bu etler böyle çok sağlıklı olmasa gerek ama tatlılarımızı aldık. Adam bir sürü denetti. Yanına da iki tane hediye koydu.
Bir sonraki sefer için dedi.
Evet, bir sonrakine şey yaparız ya. Baksana ne kadar güzel şunlar da. Bunlardan da alabiliriz aslında ama.
You see la technique comment ça se fait?
Hello. I don't speak English.
I do know how I drawing this. It's with tea.
With tea.
Yeah, come.
<laughs>
This is green tea with lot of sugar, and this is saffron, and the blue one it's indigo.
Oh, okay.
Of that
Very nice.
I drawing not to see very good.
Very cool.
Yeah. After I it with the fire or change the color. But this technique before people from here use it for writing research.
Don't do it just for me though.
No, just for to see. It's interesting, not for buy, just for
Okay. <laughs> Okay. Huh.
Akasba.
Okay. Thank you very much. Bayağı çayla yapıyormuş herif. İlginç. Ya.
Kapak da işte açıyor.
Evet. Ama bazılarında şey yapmıyorsun. Açmıyorsun, kırıyorsun şeylerini. Kaplumbağaya alerjin mi var?
Aynen, kaplumbağasına alerjim var.
İlginç. İyi, gel gidelim o zaman.
Bakarsan bir şey olmuyor.
<laughs> Thank you very much.
Yeah, churches, mountain churches is not water one.
I see. <laughs> So you are not allergic to this one.
The life not time.
Denemedim henüz bunu.
Yeah.
Thank you very much.
Let me help you. Do you know argan oil?
Yeah, I do.
Yeah.
I'm from Turkey actually. We have argan oil.
Turkey, welcome. Yes, why not?
Yeah.
The Turkish, you come here, you buy argan, you buy spices, you buy.
Yeah, I know.
Welcome Istanbul.
<laughs> We are not from Istanbul though.
Nice country. Inshallah.
Do you know Ankara?
Ankara?
Ankara, oh yes.
Yeah, the capital.
I just we are here in television, but never see, never go in.
Yeah, you should come.
Maybe one day, inshallah, we go to look Istanbul.
Yeah. <laughs>
It's very nice country.
Yeah.
Television is,
Yeah, you watch the TV series, TV shows, Turkish shows?
yeah. Sorry?
You watch like Turkish TV shows? Do you watch them?
Yeah, yes. It's very nice.
Which one is your favorite?
Oh, I like it in La Campagne because you have, do you know what's meaning in, you speak French a little bit?
Nah, but
You know, La Vallée with little mountain, too green. It's that I love that. It's fantastic.
oh, the Valley.
Yeah. Sure.
Yeah.
But Erdogan also is good man. Erdogan.
<laughs> You like him.
Yes, why not?
<laughs> Yeah.
I like
He's the
Turkish now is good country in Europe.
right.
Yeah.
Hopefully it's gonna be better.
Yeah, with money, with Turkish, it's very good. You know.
Yeah, we don't have that much money though. <laughs>
Yes, well, in all the world, is like that.
It's okay if I'm recording, right? This is.
No, no problem. Come on,
<laughs> What is your name?
Hamid.
Hamid.
Yeah, inshallah.
Mine is Onur. Nice to meet you.
No, inshallah. Have a good time.
Have a nice day. Az önce bir pazarlık şeyinden koşarak uzaklaşmak zorunda kaldık. Bir tane böyle bir resim küçük alayım dedim. 250'den başladı. Bana ne kadar verebilirsin falan filan, 60 dedim. Yine 80'e kadar indirdi. Ya alacağım yoktu zaten. Alacak olsam daha da Allah kahretmesin. Şey yapardım da, pazarlık yapardım da. Yani 3'te 1'i 4'te 1'i fiyatına alınabiliyor yani. Evet, tajinlerimiz geldi.
Benimki tajin değil.
Ha, seninki kuskus yok.
Sanırım benimki de mi tajin diye geçiyor?
Bu tajin. O da kuskus.
Bu kabın adı tajin değil, değil mi?
Yok.
Sıcak değilmiş bu arada, dokunabilirsin.
Değil mi?
Ha.
Benimki sıcak duruyor.
Ha.
Bayağı güzel. Bir dakika, yeme de hemen bir. Buradan olarak böyle bir şeyin, bitkinin kurumuş halini kullanıyorlar. Kürdan istedim, böyle bir şey söyledi. Bu da kral. Tasılat El Azama sinagoguymuş. Fotoğraf yasak mı? Burası da sinagogun içiymiş. Böyle bir riyad şeklinde bir avlulu ev. Büyükçene bir bina düşünün. Korunaklı yani, çocuklar burada ortasında şey yaparken. Bunlar şeyden kaçanlar işte. İspanya'dan kaçanlarmış. Bir kısmı da işte İzmir'e geldi. Buraya gelenlerin. Belki de düşünsene hani bir kısmı İzmir'e gelenleri tanıyordu.
Benim hayalimdeki ev tam olarak böyle arkadaşlar. Tam böyle bir iç avlulu bir ev hayal ediyorum. İçinde ağaçlarıyla, şeyleriyle. Burası Fas Mutfak Sanatları Müzesiymiş. Şimdi buraya gireceğiz. Şu üstte de Amazik yazıyor bu arada. Çok ilginç bir alfabe değil mi?
Eğlenceli görünen bir
Evet. Hiç kabak turşulamak var mı?
sarımsak.
Babaannem kızacak bana bunu izleyince ama var mı kabak turşusu? Ben yok diye biliyorum.
Arapçadan geliyormuş.
Hı.
Adamlar çorba diyorlarmış.
Çorba. Evet, biz boşuna mı Çorbax yaptık? O Hult Prize projemizi. 17. yüzyılda bu şey Mint Tea Britanya Kraliçesi Anne tarafından İngiliz esirlere karşılık olarak verilmiş. Bak bunlar da Thai veya Thai diyormuş. Çay işte yani. They add a little green tea in their mint or absinthe infusions and a lot of sugar to soften the bitterness of the tea. Yani çayın acılığını şey yapamıyorlar herhalde.
Benim bu kadar sevmemin nedeni çok şekerli olması da olabilir.
Muhtemelen. Bu arada safran aldım İspanya'dan, getiriyorum. Ama mastik bak, sakız. Damla sakızı.
Hı.
Düşünsene bunların hepsini böyle Hindistan'dan zamanında getirmişler buralara. Avrupa'ya da satmışlar.
Bu şeyler.
Evet, burası Cemal Fina işte. Bir sürü yemek, restoran falan bir şeyler. Aa bak. Sümüklü böcek. Fena kokmuyor. Ama emin değilim. Yani çok temiz de değil. Burada maymuncular. I want. Böyle meydanda şeyler, kumar tarzı oyunlar var böyle. Belli bir parayla giriyorsun. Vurup alabiliyorsan. Gel bak. It is gonna tell us how to make the mint tea.
We put first green tea.
Green tea.
Green tea, yeah.
Okay.
Like 2 spoons. After we can wash it.
Just a little bit, right?
Just wash.
Okay.
Yeah, and it's gonna be 2 cups of tea or more?
No, no, more than 2 cups.
Oh, okay. This is not spearmint.
Yeah.
Yeah.
Seç
Hopefully I will find this in Turkey.
Too sweet. Like personally, I don't eat it with sugar, but like for Moroccans, it's like a crime.
For not putting sugar?
Yes. If you don't put sugar, it's like a fake.
Sure.
Oh, that's a lot of sugar.
Huh?
That's a lot of sugar, yeah.
No, no, this one is not lot. <laughs> We put, you can just mix it. <laughs>
Hı hı. Sunum yapacak.
Yine pembe ışığı yanıyor.
Hı hı.
Ha, yanması mı lazım?
Hı hı. Yukarıdan biraz daha, biraz daha. Okey, tamam, teşekkür. Böyle Mandala Society diye bir restorana geldik. Kaldığımız riyadın bayağı yakınında, 3 katlı falan. Böyle terasında oturuyoruz şimdi. İzlandalı bir kadın ve Faslı bir adamın evliliği sonucunda oluşan bir ailenin açtığı bir restoranmış burası. Böyle iki tane restoran açmışlar. Bir burada, bir de başka bir şehirde, Fas'ta. Bayağı Avrupa'yı bir restoran. Evet, yemeğimiz geldi. Bu da günün balığıymış.
The water is came from the mountains, and you can see Toubkal mountain.
Evet, kahvaltımız geldi. Böyle bir kadın kooperatifi varmış burada. Bal ve argan yağı yapan. Şu an onu deneyeceğiz bakalım.
It dries and then they take this from.
Kullandım. Bu görmüş olduğunuz dağdan gelen su nehir ile karşıdaki köye doğru gidiyormuş. Evet, dağ yürüyüşüne başladık. <sighs> 2 saat sürecek işte. Yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Önce şu turistlerin geçtiği yerden geçtik. Hiç kolay olmadı gerçekten. Öyle kolay diyenler olacaktır ama o şey hiç sağlam değil. Şimdi böyle bir yere geldik. Şelalelerde. Burada buranın tepesinde bir kabile şefi yaşıyormuş. 1820'de ölmüş. Hiç çocuğu da olmadıktan sonra artık köylüler buraya yerleşmeye başlamış. Başladı.
Şey, sesini mi kapatıyorum şu an?
Yo.
Tamam.
Biraz daha sağlam tutabiliyorsun ama.
Sağlam tutuyorum. <laughs>
Bayağı güzel. Şimdi bir berber köyüne, bizim hostumuzun, rehberimizin köyüne geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Sonra çöle gideceğiz bakalım. Thanks. Evet, şimdi geldik. Deveye bineceğiz. Yöresel kıyafetleri giyeceğiz. Çayımızı aldık. Asu pek mutlu değil. Çok güzel oldu aslında, biliyor musun? Şu an Sahra'nın kenarında, Agafay çölünde. Bu arkadaş yanıma geldi. He?
Bu kadar rahat oturmamalısın.
Ben şu an bunun üstüne dans bile ederim. Biliyor musun bilmiyorum ama bebek develer var.
Tamam.
Az önce bugün turda tanıştığımız iki Amerikalı arkadaşımızla karşılaştık. Arkadaşımız dediğim insanlar babamdan büyük.
50 yaşındaki insanlar.
<laughs> Babam bu videoyu izliyorsa senden daha yaşlı bir arkadaş yaptım baba artık. Amerikalı. Onları da bugün videolarda görürüz herhalde, bugünkü şeylerde. Baksana gece bayağı lively duruyor gerçekten. Gece bayağı canlı.
Ya kellecilerin oradan geçmediğimiz sürece benim hiçbir şikayetim yok.
Aha. Tam bir kaos. İnsanlar bayağı eğleniyor ya. Güzel. Böyle burada sokakta bir sürü oyun şey yapıyorlar. Kumar tarzı böyle. Alabilirsen bir tanesini falan herhalde. Belli bir para veriyor. Şöyle göster bakalım.
Böyle bir yere geldik. Böyle meydanda böyle mekanlar var işte. Burası da sümüklü böcek mekanı. Onur küçük boy aldı çünkü oh shit, oh shit, oh shit. Çünkü merak ediyordu. İçinden çıkarıp mı yemek gerekiyormuş?
Oh man.
Boş olanını bir yere atıyorsun galiba burada. Ben sanırım ayrıca suyunu falan da içiyorlar. Aynen, boş olanını sola atıyorsun.
Boş olanı?
Bir yere atıyorsun. Evet.
Emin değilim. Emin değilim. Yapabileceğimden emin değilim. Belki biberle öldürebilirim. Not bad. Evet, officially midesiz olduğumu artık biliyorum. Bayağı güzel.
Midye gibi mi? Dokusu nasıl?
Midye gibi.
Tamam.
Gel. Yves Saint Laurent'in şeyine gidiyoruz. Bahçesine ve müzesine gidiyoruz. Burada Milan'daki gibi bir motor terörü var. Bu arada şeyi buradan almıştık. Bir daha bakalım istersen.
Niye?
Şöyle göreceğiniz üzere motor terörü var. Yani asla acımasız bir şekilde geçiyorlar. Eğer böyle travel tip olarak düşünürseniz böyle şeyde trafikte bir arabanın önüne atlamanız gerekiyorsa sürücüye bakın. Sürücü beyaz böyle Fransız, Avrupalı görünümlüyse atlayın. Değilse <laughs> atlamayın. Tecrübeyle sabittir, durmuyorlar gerçekten. Üstünüze sürüyorlar. Buradaki Yves Saint Laurent'in Jardin Majorelle'ine ve Berber Müzesi'ne geldik. Bir de Yves Saint Laurent'in de müzesi var. 3 tane ayrı yer.
Yves Saint Laurent ne ki?
Yves Saint Laurent galiba bir yatırımcı mı falan bilmiyorum. <laughs> Bakmak lazım. Öğreneceğiz. Öğrencilere yarı fiyatınaymış. Doğan'ın tavsiyesi sağ olsun. Öğrenci kartlarımızı getirdik. Bir de böyle girişte beklerken sıraya, bilet alma sırasını böyle su şeyleri koymuşlar sağ olsunlar. Ne güzel.
Güzel.
Jardin majorelle. Yani gerçekten vaha yani. Sıcağın ortasında bir vaha gibi olmuş. Sorry.
İstedikten sonra yapılıyor.
Evet. Burası Jacques Majorelle adında bir Fransız oryantalist ressam tarafından 1923'te satın alınmış. 1931'de Paul Sina diye bir mimari şey yapmış. Art Deco stilinde böyle bir bahçe yapmışlar. Egzotik bitkiler ve seyrek bulunan şeyleri koymuşlar. Burası da Koi Pond işte, değil mi? Ama hakikaten o Art Deco şeyini hissedebiliyorsun. Böyle bir geometrik, evet, geometrik standartizasyon, daha böyle pastel renkler.
Saçların rengiyle falan filan da bile değil mi?
Türk kahvesi bulduk. Starbucks'ta Türk kahvesi varmış uzun süre sonra. 18 dirhemmiş. Yani yaklaşık 25 liraya falan denk geliyor. 1.8 euro. Siva ve Defacto da varmış. Bayağı bizim şeyler yani. İşte son günümüzde artık uçağımız yaklaşıyor. Gittik Starbucks'ta bir kahve içtik sabah şeyimizden sonra. O Yves Saint Laurent bahçesini gezdikten sonra. Şimdi şehre doğru yürüyoruz. Şehir böyle bütün eski şehir duvarla çevrilmiş. Hala duruyor bütün duvarlar. Böyle şehrin ana caddelerinden bir tanesi içinden dışına doğru çıkan. Aynı cadde üstünde hem eski şehir var böyle duvarların iç tarafında. Dış tarafında şöyle ilerledikçe şurada da şehrin yeni yerleri var. Plazalar milazalar böyle gençlerin takıldığı falan. Şimdi bu geçen girdiğimiz Cyber Park'tan içeri girip hayırlısıyla gölgeden gölgeden şehrin merkezinde deve etinden hamburger yemeye gideceğiz. Ondan sonra da artık yavaş yavaş havalimanına gideceğiz. Çünkü çok uzun bekleme süreleri varmış havalimanında. Evet, Marrakeş'te havalimanındayız. Uçuşumuz ertelendi. 1,5 saat falan. Oturduk dizi izliyoruz. Bu durumdayız yani şu an.